Türkçe.
Türkçe konuşacağım tabii.
Tamam, şimdi bu arkadaşın limon bahçesi var. Limon bahçenle ilgili biraz bilgi versene bize.
Ben nerede limon bahçem var?
Yeni ekmedin mi sen?
Tamam, yeni ektik daha.
Tam onunla ilgili bilgi ver.
Sen ekensin. Sen eken kişi sensin ben.
Tam eken benim. Kaç tarihinde ektik?
6. ay, 7. ayda.
7.
7. ay mı?
ayda.
8. ayda mıydı?
Ne bileyim oğlum, sen bahçeni ben mi ektim? Nerede? Ha, ben ektim gerçi.
Kaç dönüm limonun var?
110 dönüm.
110 dönüm limonum var. Mandalin ne kadar?
Aynı. Yarısı ondan yarısı ondan ya. 110 dönüm.
55 dönüm mandalin W Murkot.
Limon he, yani yarı yarıya oluyor ya. Bir ondan bir ondan ekildiği için.
55 dönüm W Murkot, 55 dönüm Mayer.
Mayer.
Peki sen bundan ne zaman meyve alacaksın?
Kısmet olursa 2 sene sonra.
Sen ekim esnasında hangi işlemleri yaptın?
Ekim esnasında ekim yaptık.
Bak bu kamera. Evet.
Ekim işte, ekim yapmış sen.
Ekim yaptık, başka bir şey yapmadık yani, yapılan bir işlem şu anda bir gübre verdik.
Sen.
Beklemede.
Gübre verdin.
Evet, şu anda gübreyi verdik.
3 yıla kadar herhalde meyvesini alırsın.
3 sene sonra kısmet olursa alacağız.
İnşallah. Hadi bakalım. Arkadaşımız da bu işin işletmeciliğiyle uğraşıyor. Peki sen bu arkadaşa neler önerirsin? Ne yapması gerekir ilk aşamalarda?
Masraf. <laughs> Onun dini imanı masraf.
Tamam, masraf
O masrafa gelemiyor.
ne yapması gerekiyor?
Mesela masrafın adı ilk başta bir traktör.
Masrafın adı ne?
Doğru mu Erkan?
Traktör.
Doğrudur. Traktör alacağız.
Traktör eksikliği var. Traktör eksikliği var.
Tamam.
Bak camimizi de çek. Camimiz yeni inşa ediliyor. Yani eski yapı ama tadilatta güzel. Git bir gör.
Peki buğday hakkında ne düşünüyorsun?
Buğday güzel.
Hangi tarihte ekime ait bu?
Vallahi hangi tarihte ekiliyor bunlar? Unuttum artık.
11. ayından.
Yani aşağı yukarı.
11. 12.
11. ayın ekimleri bunlar. Şu an bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Mesela ne düşünüyoruz? Önümüzde bunun artık biçimi var. Artık kameraya da başladı.
Biçim var. Peki hangi tarihlerde biçim yapılıyor bunun?
Aşağı yukarı hangi tarihlerde? Haziran.
Haziran ayının içerisinde. Peki bu buğday size mi ait?
Güzel. Yok. Bizim komşumuzun.
Komşunuza ait.
Yakın çek, yakın çek.
Sen peki düşüncelerin ne tarımla ilgili?
Tamam.
Şimdi şu anki tarihe bakarsak 3.
Abi ayrılmadım.
ayın yaklaşık bir 7'sindeyiz.
Evet.
Şu an buğday verimi olarak görürsek biraz erkenci bir ürün. Şu an için erken.
Hava şartlarına.
Hava şartlarından dolayı kaynaklanıyor. Tabii ki mahsul bakımından gayet güzel. Verim olarak iyi. Herhangi bir sıcağa kalıp kavrulmasından zarar görmezse eğer gayet iyi durumda. Herhangi bir hastalığı yok.
Mantar olmamış.
Mantarı yok. Küllemesi yok. Bizim Türk diliyle konuşuyoruz. Külleme hastalığı, buğday taneleri şu an içerisinde dolmaya başlamış.
Nerede kaldın ya?
Az bir zaman süreci sonra buğday taneleri doldurur
Ali.
Tabii.
He?
kendisine.
Şu an
Haziran'ın 15'in itibariyle burada buğday biçimleri başlanır.
Ali.
Greyfurt bahçelerimiz var.
Şu an onların da verimleri bitmiş sayılır. Gayet iyi durumda. Türkiye'de narenciye ve tarım üzerine çok gelişmiş bir ülke.
Gelip görmenizi isteriz.
Görmelerini tavsiye ederiz arkadaşların. Yardım açısından da faydalı olur kendilerine. Çok yüksek derecede bilgiye sahibiz. Dünyanın en verimli topraklarına sahibiz. Bilgi, becerimiz, Yaradan'ın verdiği bu değerli topraklar sayesinde çok iyi bir yere vardığımızı düşünüyoruz. Her şey için teşekkür ederiz. Türkiye'ye gelmenizi bekleriz.
Bekleriz. Gelmiş zaten adam.
Diğer arkadaşlarımızı, sizin burada olmanız da bizi mutlu ediyor. Allah yar ve yardımcınız olsun. Goodbye.